Kur'an-ı Kerim tilaveti için
Çayırova, Darıca ve Dilovası teşkilatlarının seçim iletişim merkezi olarak çalışmalarını yapacağı Gebze MHP Seçim İletişim Merkezi'nin açılışı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekleşen törenin açılış konuşmasında MHP Gebze İlçe Başkanı Bülent Özdemir, Millet İttifakı'na göndermelerde bulundu ve MHP 28. dönem milletvekili adayı Yudum Kaşıkçı'ya teşekkür etti.
Biz de Cumhur İttifakı olarak diyoruz ki karşımızda hangi ittifak, hangi parti olursa olsun sandıkta gömeceğiz, geçeceğiz. Ben özellikle katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sözlerime burada son verirken sizleri Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Seçim İletişim Merkezimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz konuşmasında Millet İttifakı'nın 300 milyar dolar para bulmasının perde arkası olduğunu vurguladı ve şöyle devam etti.
300 milyar dolar para getirecekmiş. Kardeşim, hani Anadolu'da güzel bir söz vardır. Ufak akta civcivler yesin. Bu devlet kurulduğu günden bugüne kadar toplam 99 yıldır 257 milyar dolar yurt dışı kredisi kullanmış. Peki 99 yılda 257 milyar dolar kredi kullanmış bir devletin kaç günde 300 milyar doları kullanacak? Bir, hangi teminatı vereceksin? Dünyanın hangi aptal bankaları sırada bekliyorlar, teminat almadan sana kredi verecek?
MHP Kocaeli Milletvekili ve 28. dönem milletvekili adayı Saffet Sancaklı konuşmasında 14 Mayıs seçimlerinde önümüzde iki yol var dedi ve şöyle devam etti.
İki tane yolumuz var. Bir tane yolumuz Cumhur İttifakı'nın kurulduğu günden itibaren ülkenin güvenliği başta olmak üzere bir şaha kalkış var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey ile Sayın Genel Başkanımız Türk Dünyası'nın lideri Devlet Bahçeli Bey arasındaki uyum ve aralarındaki inanılmaz dayanışma Türkiye'yi şaha kaldırmıştır.
Son olarak MHP 28. dönem milletvekili adayı Yudum Kaşıkçı konuşmalarında ülkenin geleceğinin 14 Mayıs seçimleriyle şekilleneceğini vurguladı.
Cumhur İttifakı'nda birleştik, devletimizin arkasında irileştik. Cumhur İttifakı sadece partilerin ittifakı değil, kadim bir zihniyetin de yeniden nefes almasıdır. Bu bir milli mücadeledir. Cumhur İttifakı, mübarek Türk İslam ülküsünün Kızıl Elma ufkunda yeniden yükselişinin ilk basamağıdır.
Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık'ın da katılarak destek verdiği açılışa katılan davetlilerin yoğunluğu nedeniyle zaman zaman bulvar yolu araç trafiğinde yavaşlamalar meydana geldi. Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından partililer ve davetliler seçim irtibat merkezini ziyaret ettiler.